Doğru, bakalım. Evet, doğru. Peki burada var mı sivrisinek? Artmaya başlar. Sonra biz bunları hep görmeye başlarız. Mesela sıfır R H pozitif kan grubunu daha çok sinekler ısırır. Hani bazen diyoruz ya, ya bana daha çok sinek geliyor, beni daha çok ısırıyor diye. Bunun bir sebebi kan grubunuz. Diğer bir sebebi mesela kanınızda de- demir elementinin fazla olması. Sinekler sizin kanınızdaki kokuyu alabiliyorlar. Böyle bir özellikleri var. Bu arkadaşını tanıyor. Yumurta aynı şey geçerli. Bu ilkokul, ana sınıfı ilkokul. Yerine bırakıyorlar yumurtalarını. otuz kilometre yürüyebilir misiniz? Ama
Ee, burada verdiğimiz eğitimle yıl boyu yaptığımız vektörle mücadele işi için aslında bu bir kültürel mücadele. E, vektör mücadelesinin dört ana kriteri var. Birincisi kültürel mücadele, ikincisi fiziksel mücadele, üçüncüsü biyolojik mücadele, en son kimyasal mücadele. Ee, biz mümkün olduğunca doğaya daha az zarar verebilmek adına daha az kimyasal uygulamayı hedefliyoruz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu bağlamda da okullarda verdiğimiz eğitimler bizim için çok kıymetli. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü çocukları ne kadar öğretir, eğitirsek onlar da bizim için e, sivrisinek ve karasinek üreme kaynaklarını elimine edecekler. E, bizim şu an için hedeflediğimiz şey bu.